Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can ve bugün oğlum sanki normal Survival Games videosuna giriyormuşum gibi girdim, neyse. <laughs> Saate for verin. Şimdi arkadaşlar size bir duyuru yapmam gerekiyor. Şöyle sandalyeme bir oturayım. Oh, fosur fosur osurdu bildiğin sandalye. Neyse, benim 2 hafta sonra önemli sınavlarım var. İkinci dönemin son sınavları. Yani bu bir ay içinde çok önemli şeyler olacak. Bu 2 hafta boyunca sınavlara hazırlanacağım. Performans ve projelerim şunlar falan var. Daha bunlar 4 tane yapım aşamasında olanlar var. Şunlar falan. Hani şunlar daha bir sürü var. Burada hani 4 tane olduğuna bakma. Mesela şu proje 3 tane daha yani bu bir 2 tane daha proje var. Bundan 3 tane daha performans var. Üsttekiler performans, alttaki proje. Mesela ne var? Coğrafyadan var. Dinden var, matematikten, dilden var, edebiyattan falan da var. Neyse, burası şu an coğrafya var işte. Onu söyleyeyim. Yani bu da benim masa, şeyler falan kalktı, bilgisayarlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. <coughs> Konuşamadım lan. Masam full bomboş, sadece kitaplar falan var. Kitaplar 9. sınıf şeyleri falan. A4 kağıtları, tarih bilmem. Bu da İngilizce için yeni şey aldım. Şurada da böyle ödevler falan. Hani bunları yazacağım. Deftere falan geçeceğim öyle. Yani asıl duyurum şu arkadaşlar. Bunlar hani böyle bunlar, bu neden böyle dersiniz? Asıl süs olarak değil. Telefondan açıyorum interneti. Yani nasıl desem, internet sadece telefondan girebiliyorum. Ödevlerimi internetten yaptığım için Google'dan buraya koyuyorum. Şöyle telefonu şuraya hani sırtına veriyorum. Ben buradan yazıyorum, bakıyorum öyle işte. Genellikle hani videolar izlememeye çalışıyorum. Yoksa hani oyun oynamamaya çalışıyorum. Hatta elimden geldiğinden az kadar oynamaya çalışıyorum. İşte bu bir ay boyunca video gelmeyecek. Ya tam bir ay demeyelim, böyle 3 hafta falan, hani düz olsun diye bir ay dedim. Neyse. Oğlum ben niye saati gösteriyorum lan? <laughs> Saati kaldıralım. Neyse, ödevlerimin bitmesi, sınavlarımın bitmesi dileğiyle en yakın zamanda görüşmek üzere. Bir ay boyunca bay bay. Kanalda, ha bu arada söyleyeyim, kanala sahip çıkalım. Mumdan çıkmasın yangın. Zaten 3000 olmamıza çok az bir vakit kaldı. Sanırım bu hafta içinde bir 3000 oluruz rahat. Bir ay içinde de bilmiyorum 4000 oluruz inşallah. İşte ben niye A4 kağıdını gösteriyorum bilmiyorum. Şöyle bir odaklan bebeğim. Neyse. Öyle şurada da şeyler falan var. Silgi. Şu <laughs> Faber-Castell'in şeyi. Şu açacağı bir kalemleri falan. Neyse. Bir ay sonra görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.